Evet, hoş geldin. Şurayı hemen beğenelim kardeşim yayını. Aynen. Katıllara teşvik edelim. Vodafone, Turkcell, Bimcell, Aycell. Bundan sonra başka ne var? Hediyeler var. Hediyelerle destekleyelim Cartçul işte. Yoksa iflas ettik. Yayın çok yüksek olunca insan ister istemez seviniyor. Yayın şu anda düşük. Vallahi. Fıra fıra daha yeni yeni başladık kardeşim. Aylık kazanç, para kazanmaya yeni açıldığı için kanal. 5000 videomun para kazanmaya açıldıktan sonra kazançlarını sayıyor. Normalde 1000 TL, 1000 dolar gelirim vardı aylık. Onu ödemiyor. Şu an sıfırdan başlattı biz yani. 5 yıldan beri şu an 120 dolar para kazanmışız. Para, ama bu büyüyecek. Şu an yavaş yavaş yeni açıldığı için para kazanma. İkinci kademe, şey birinci kademede hediyeleri kabul ediyor ama para kazandırtmıyor videolarda aslan şey yapsam. İkinci kademedeki çok iyiydi ya. En azından ilaç gibi gelirdi. Ben zaten 1000 doları bekliyordum. Bütün hayallerim suya düştü. Yapmayacaktım. Kapatacaktım kanalı manalı komple. Sinir oldum. 5 yıl gece gündüz uğraş. Hiçbir kazanç verme. O 120 dolar dediğim de 100 doları zaten hediyedir onun. 50 dolarını da kesmiştir yani. 3,5 milyar kazancım vardır. En az vergiye de 3,5 milyar gitmiştir. 7 milyar paradan 3,5 kalıyor bana. Onu da %15 vergisini vereceğim bir de o paranın Türkiye'ye. Onun için biriktiriyorum şu an, çekmiyorum. Bağkur var. Bağkur ödemem gerekiyor. Tabii tabii. Çok saçma tabii. Fıra fıra ya. Ona kızıyorum ya bak. Bugün beni bir saatlik yayınımda 25 bin kişi geldi diye şu anki yayınım düşük. Bak hep 300. Az önce 1000 kişi geldi. 30 dakika yayın yaptım. Şimdi 650 kişi gelmiş 18 dakikada. Yalandan açıp kapatıyorum ki yayın yükselsin diye. Saçmalıyor ya. Bu YouTube var ya, çok saçmalık.
Bir de bunları yüklüyor. YouTube dinliyor bunları da. Absürt bir şey var mı falan filan. Onları dinliyor. Düzeltin kardeşim ya, bu nedir ya? 5 seneden beri para. Adamlar TikTok'ta 2 yılda anasını satayım 60 milyar aylık alıyormuş çocuk. Ben diyor abi diyor 2 yıl sabrettim diyor ki. Biz 5 yıldan beri gece gündüz uğraşıyoruz. Yani videolarımın hiçbirinden daha aldığım para yok yani. Kazanç yok. Şu an 36 bin geçen bir saatte bir videom var. 0,2 sent kazandırıyor. O da 36 bin çarpı 2 72 sent. Yani 1 dolar bile yapmıyor. Saçmalık ya. TikTok'a geçtim. Bu sefer alıştık YouTube'a. Burada bir kitlemiz var. Onu da bitirmek istemiyorum. Aleykümselam. <clears throat> Araştırıyorum arkadaşlar. Twitch, TikTok hepsini yapacağız bundan sonra. En azından TikTok'tan kazandığımı buraya yatırırım. Buradan kazandığımı oraya yatırırım. Böyle gider. Sağ ol kardeş, sen de gitsin. Şu an neye ümitlensek? Günlük 1 milyona gitmekti maksadımız canlı yayınlarda. Fıre fıre az daha uğraşalım kardeşim. 100 bin plaketini alalım da. Bırakamam. Çok emeğim var benim burada. Bir zaman sonra illaki yükselecek yayınlarım. Belki yeri gelecek saatte 1 milyon kişiyi göreceğiz yayında kanalda. O zaman belki her gelen bir destek çıkarsa yani bir anda bir şey olmuyor YouTube'da. Yavaş ilerliyoruz ya. Ona canım çok sıkılıyor. <clears throat> Aha, açıyorum açıyorum. Bura mesela yükselmese TikTok'a geçiyorum. TikTok'tan sonra geliyorum buraya geçiyorum. Şimdi beni de bekleyenler var, sevenlerimiz var iyi kötü. Bak gelmediler akşam dedim. Saat 12 çeyrek geçe yayın açacağım arkadaşlar. Herkesin haberi olsun. Gelmediler mesela. Ama bu da hep gelmeyecekler anlamına gelmiyor. Bazen çok yayınlarım gece çok güzel oluyor. Bazen gündüz oluyor ama anlamış değilim ben bu işte. He, onu bilmiyorum işte. O bilgisayardandır kardeşim ama. Telefondan açıldığını bilmiyorum. Senden duyuyorum.
Ha, anladım Fure. Onu da deneriz kardeşim zamanla. Şu an telefondan açılmaz herhalde. YouTube, bilgisayardan açılır kardeşim de bundan zor. Fure fure bizim zaten bir amacımız, hedefimiz var. Hep canlı yayınlarımızı bu şekilde yapmayacağız. Stüdyo falan kuracağım ben, az daha durumları toparlayayım. Eyvallah eyvallah. Fure fure. Yeni gelen arkadaşlar. Aynen öyle arkadaşlar. Teşekkürler yeni gelenler. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar. Fure fureyi örnek alın. Bakın destek veriyor. Genç kardeşimiz. Bize o ışığı gördü. Destek verin. Aynen. Sanki YouTube'un botları gibi bana da öyle geliyor. Bir anda gelip bir anda gidiyorlar ya. Tam 180-196'ya geldi şu an. Barış. Aynen kardeşim. Bana da öyle geliyor ya. Bazen YouTube gerçekten sanki bak bir anda geliyorlar, bir anda gidiyorlar. YouTube bize öyle iş yapmaz ama arkadaşlar, YouTube bot atmaz. Yani zannetmiyorum bot atsın. Bir an geliyor kitle, bir an gidiyor. Şimdi abone sayımız da iyi yani. Yabana atmayın. 15.000 aboneye geçtik şu an arkadaşlar. Bunların illaki birilerinden biri zaten 10.000 abonemiz, 12-13.000 abonemiz canlı yayın abonesidir. Canlı yayına gelenlerdir yani. Şu an bak tanıdıklarımın çoğu yok. Gelmemişler. Sadece kanalımızda vardı 200 tane moderatörümüz. 200 tane. Onların hepsi kayboldu. Ne oldu bilmiyorum. Demek ki biz de bir ışık veremediler. Kararlıyım bu akşam. Sende kalmaya geldim. Ha, yok be. Fırı her zaman yapar o zaman. Sürekli yapar o işi o zaman.
Sürekli sürekli <clears throat> sürekli sürekli yapar fıra o zaman. Sürekli atar. Onların elinde olsa, yani onlar yapmaya şey yapsalar o zaman oho. Ben otokaporta boya teknisyeniyim kardeşim. Sen isim neydi fıra fıra? Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenelim arkadaşlar. Bazen ben de öyle düşünüyorum. Ulan diyorum ama Mustafa, kaç yaşındasın Mustafa? Bazen ben de öyle düşünüyorum Mustafa. Ondan sonra ama niye, ne gerek duysun diye de düşünüyorum. Mert Erenoğlu, Ferenoğlu teşekkürler. Hoş geldin. <clears throat> Anladım Mustafa. Nurten Kılıç. Abi saat kaçta yatıyorsun diyor. Kardeşim işten yeni geldim. Sabah 5-6 gibi yatıyorum. 10'a kadar uyuyorum. Ondan sonra video çekimlerim var gene. Ondan sonra saat 1'de kahvaltımı yapıyorum. 2'de otobüse biniyorum. 3'te işbaşı. 8 saat uyku, 8 saat iş, 8 saat YouTube, TikTok arkadaşlar. Propagandamız bu. 8 saat uyku, 8 saat iş, 8 saat internet. İş başım gündüz 3'te arkadaşlar. 3-11 vardiyasındayım. Bir de 5 sabah 7'de başlıyoruz. 5'te kalkıyorum. 3'e kadar gündüz. Bu hafta gececiyim. Bir dahaki hafta gündüzcüyüm. 5'te kalkıyorum. 6'da arabaya biniyorum. 7'de işbaşı. <clears throat> Bugün 3'te işbaşı yaptık. Akşam 11'de çıkıyoruz. 12 gibi evde oluyorum. 12'de hemen canlı yayınıma başlıyorum. Gece 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar sürüyor yayınlarımız. Bir hedefimiz var sonuçta. Koparacağız bu YouTube. Destek verseler katıllarla herkes katılsa 7,5 lira katıllar. Ondan sonra şey yapsa az kanala bir evime hediyeler mediyeler şöyle bir toparlasak işi çok güzel olacak. Bir kere de beni deneyin. Destek verin. Bir kere de beni seçin. Belki başkan oluruk. Kararlıyım bu akşam.
TikTok bile beni bazen önermiyor, önermiyor. Bazen bir geliyor 100-200 kişi. Hepsinde film var arkadaşlar. Bu filmi biz çekeceğiz. Bizden başka film yapan olamaz. Bak gene düştük 117'ye. 117'den 50 kişiye düşüyoruz. Bazen 400-500 kişiler oluyor. Gene bu akşam canlı yayınlarda şey yok. Tat yok. Cacık yayınlar. Tıraş. Böyle düşük olunca benim de hoşuma gitmiyor. Ya şuraya 500 bin kişiler geliyordu. Nerede bu 1000 kişiler? Artık şu çıta yazsak 10 bin kişiler gelse şuraya. Kaç aydan beri canlı yayınlardayız ya. Kaç ay oldu? Kaç ay? 5 ay. 5-6 ay oldu belki de. Hoş geldiniz. Ben Arslan borçluyum Mustafa. Arslan. Welcome on, come on arkadaşlar, come on, welcome on. Hoş geldiniz. Sen nerelisin Mustafa bakayım? Sen nerelisin bakayım Mustafa? Ayşe Çelik <laughs> yazmış. Çok mu komik Ayşe? <clears throat> Ha, Antep'e sevgiler güzel kardeşim. Ailen ne iş yapıyor? Aleykümselam robot 123. Welcome on. Come on. Şu artık 10 binleri, 100 binleri, milyonları ne zaman göreceğiz saat başı yayınlarımızda? Sevgili YouTube ailem. YouTube'a gönderme yapıyoruz buradan. Bizim ne zaman izlenen videolarımızı akışta salacağım milyonlara gitsin. Abi özledin mi diyor. Opsori neredesin lan sen? Katıl sen de bak 7,5 lira katıllar. Katılın bari arkadaşlar. Samsunluyum. Hediyelerle, katıllarla kanalı destekleyin. Ha. Oo çok güzel. Anne baba öğretmen. Süper. Sen de öğretmen olursun inşallah. Haydi bakalım. Katiller, bütünler. Arkadaşlar bu yayın da düşük. Yayını yeniden yeniliyoruz. Opsori sen nerelerdesin ya? Hiç uzun videoları falan izlemiyorsun Opsori. Hiç yorumlar görmüyoruz. Uzun videolar izlemiyorsun. Destek olmuyor. Opsori. Ospori. Yayını yenileyeceğiz arkadaşlar. Bu yayın da çok düşük. Biz alıştık 1000 kişilere yayın yapmaya. Haydi bakalım. Anladım robot. Hemen yayını yeniliyoruz arkadaşlar. Çok düşük. Çok zayıf.